Herkese merhabalar. Bu güzel bir Ramazan gününde, koronalı günlerden herkese selam ve sevgilerimle. Bugün sizlere güzel bir çiçek ekmek ve Ramazan pidesi paylaşımı yapacağım. Öncelikle şu anda ben ekmek teknemin içerisine 6 bardak un koydum ve üzerine 2 bardak ılık su, 2 bardak ılık süt koyduk. Ve 2 tane kuru maya kullanıyoruz. Eğer ki bu tarifte yaş maya kullanacak olsaydık bir tane yaş maya bu tarifimiz için yeterli olacak. Mayamızı da koyuyoruz. Ve mayayı hızlandırmak için 2 kaşık toz şeker koyuyoruz. Ve yavaş yavaş karıştırıyoruz. Mayamız aktifleşmeye başlayacak. Ve mayamızın içerisine yarım su bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Damlasını ziyan etmeyelim. Hele ki bu koronalı günlerde.
<laughs> Tabii ki tutumlu olmakta fayda var her zaman. Çünkü hiçbir şey emeksiz üretilmediği için onun üretiminde
Yavaş yavaş, yavaş yavaş hamurumuzu böyle yedire yedire.
verilmiş olan emeğe saygı göstermek adına tutumlu olmamız gerekiyor tabii ki. Bir tuz tanesi, bir mercimek tanesi bir sürü emekler sonucu oluştuğu için.
Ben bu tarifte normalde çiçek ekmek hamuruyla Ramazan pidesinin hamuru aynı malzemelerden oluştuğu için tek bir hamur yoğuracağım. Daha sonra bunu ikiye ayırıp bir kısmını çiçek ekmek, bir kısmını Ramazan pidesi yapacağız.
Lezzetli ekmekler, lezzetli karışımlarla meydana gelir.
Kesinlikle.
Bu ekmeğimizin yumurtası yok muydu Kociş? İçine yumurta kattığımız ekmeklerimiz de vardı. Bu arada ekmek konusunda eşim ustalaştı korona günlerinde.
Yumurta koyacağız ama biraz böyle hamurumuz yola gelene kadar bekliyoruz.
Bir ekmek sevdası, bir ekmek sevdası.
Bu aşamada iki tane yumurtamızın sarı beyazını hamurumuzun içine katıyoruz. Sarısını da pide ve ekmeğimizin üzerine sürmek üzere kenara ayırmış bulunduk. Bu aşamadayken 2 tatlı kaşığı tuzumuzu koyuyoruz ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Özellikle çiçek ekmek ve pide yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli kurallardan bir tanesi unumuzu hamurumuzun içerisine yavaş yavaş katmak. Hamurumuz ele yapışmaz, kulak memesi kıvamı gelene kadar üzerine un eklemeye devam ediyoruz. Toplamda başta 7 bardak koymuş olduğum un üzerine yedire yedire azar azar 4 bardak daha un ekledim ve toplamda 11 bardak unumuz oldu. Şu anda gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında ve mayalanmaya bırakıyorum yaklaşık 50 dakika ile 1 saat arası. Anam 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 anam.
Maşallah, maşallah, maşallah hamurumuza.
Maşallah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuz çok güzel kabarmış. Önce bir havasını alıyoruz.
Önce biraz hamuru koyacağımız yere unumuzu serpelim. Daha sonra hamuru üzerine alacağız. Maşallah. Çok güzel kabarmış. Ve bunun böyle kabarması demek arkadaşlar, ekmeğimizin çok güzel göz göz olmasının sebebidir.
Olacağının habercisi.
Şimdi hamurumuzu böyle fazla söndürmeden biraz da üzerine serpiştirelim unumuzu. Şimdi bu hamurdan iki tane beze yapacağım. Bezemin bir tanesi çiçek ekmek için, bir tanesi maşallah iki tane eşit bezeyi ayırıyoruz. Bezelerimizden bir tanesi çiçek ekmek, diğeri de meşhur Ramazan pidemiz. Tepsi mayamız için şöyle bir tepsinin içerisine alıyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Üzerine bir bez örtüp tepsi mayası için yaklaşık 50 dakika dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, tepsi mayamız gelen pide hamurumuzu şimdi hamurunu kararken kenar almış olduğumuz iki tane sarıyı bir miktar sütle çırptık ve üzerine bunu yaydıracağız. Tabii öncelikle kenarlarından işaretlememizi yapıyoruz.
Evet, hamurumuz çok güzel kabarmış. Şimdi çaprazlamasına böyle koyuyoruz. Bu da baklava dilimi olması. Artık o kadar güzel kabarmış ki hava kabarcıkları birbirinin karşı tarafına geçiyor. Çok güzel oluyor maşallah. Yumurtamızı sürdük. Üzerine susamımızı koyuyoruz. Evet. Şu anda mükemmel gözüküyor. Fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 190 derece altlı üstü fanlı fırınımıza pişirmek için pidemizi koyuyoruz. Ve evet arkadaşlar, çok güzel bir pastane pidesi oldu. Fırınlardan ziyade içine süt koyduğumuz için hamurunu bu bir pastane pidesi oldu. Herkese afiyet olsun.